On parmağında on marifet. Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Emirali Köyü imamı camideki görevinin yanı sıra caminin tüm işlerini kendi yapıyor. Elinden her türlü iş gelen İmam Necati Alabaş caminin boya, elektrik ve çevre düzenlemesi işlerini tek başına yaptı. Tabii köy halkının da desteğini alarak.
Elektrik arızasından kaynak işlerine, caminin boya badana işlerinden bahçenin düzenlenmesine kadar tüm işleri tek başına yapan İmam Necati Alabaş hiç durmadan çalışıyor. Necati Alabaş'ın görev yaptığı cami kısıtlı imkanlara rağmen oldukça temiz ve bakımlı. Çünkü caminin her taşında Alabaş'ın emeği var.
Öğrencilik yıllarından itibaren zaten e, çalışıyorduk. E, yaz tatilinde, okul haricinde yaz tatilinde inşaatlarda falan çalışıyorduk. İnşaatın her kademesinde çalıştık. O yüzden onlardan e, kalma alışkanlık, el alışkanlığı. E, babam da e, elektrikçiydi. Ondan da biraz bir şeyler öğrendik.
Alabaş, kavanoz ve metal çorba kaselerinden imal ettiği aydınlatma ışıklarını da caminin belirlediği noktalarına monte ediyor.
Sonuçta e, tabak çanaktan ibaret bir şey. Öyle basit bir şey aslında, yani zor bir şey değil. İlginç buluyorlar tabii, ilginç karşılıyorlar. E, şaşırıyorlar yani bu tabaktan böyle bir şey olması onları şaşırtıyor.
İmamın en büyük destekçileri de Emirali Köyü'nün sakinleri.
Ona yardım ettik her konuda. Ve yardımcı olacağız. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onları tamamlamaya çalışacağız. Onları inşallah onları da tamamlayacağız.
İmam Necati Alabaş ve vatandaşlar omuz omuza vererek hem camiyi hem de köylerini mamur hale getirmekte kararlı.